Hepinize merhaba. Bugün Kim Milyonçu Olmak İster'e katıldım. Şimdi bunları da sizlerle beraber oynayacağız. Daha çok oturularak yapılan işleri tanımlamak için kullanılan söz hangisidir? Masa başı. Uyuyan kişiler aslında uyumadıklarını hangi sözle ifade ederler? Gözlerimi dinlendiriyor. Ege bölgesinde ay çekirdeği genellikle hangisini kullanılır? Bunu bilmiyorum. Seyirciye mi sorsam? Çiğdem diye düşünüyorum. Hangisi hem bir balık çeşidi hem de bir ağacın meyvesidir? Palamut. Bir futbol maçında hakem maçın bittiğini ilan ederken kaç kere düdük çalar? Bunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Çift joker kullanalım. Abi. Valsleri seyirciye soralım. Viyana. 1990 yılında yörüngesinde ilk yerleştiğinde bulanık görüntüler verdiği için miyopya şaşı sıfat teleskop. Hubble diye düşünüyorum ben. 6. sınıf fen bilimleri dersi. 1211 sayılı kanuna göre çıkarılmıştır. Hangisini görürsünüz? Enişteme sordum, cevap C. 60.000 TL değerinde. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde bulunan Rodi'nin ünlü düşünür adam heykeli kimdir? Allah'ım sen bana yardım et. A çıktı. Devam etmeyeceğim. 30.000 TL ile ayrılıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.